Bugünkü kompresörümüz AMK marka. Müşterimizin dolum arızasından dolayı geldi. Şimdi kompresörümüzü dağıttık genel olarak. Açtığımızda kompresörümüz su almış. İçi gömlekler aşınmış zaten. Gömleğimizi değiştirdik. Pistonumuzu değiştirdik. Yeniledik orijinaliyle. Rulmanlarını, o-ringlerini, siboplarını, yapılması gereken tüm bakımlarını yapıyoruz. Müşterimize toplayacağız. Garantili bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz. Her marka model aracın air süspansiyon kompresörü, havalı süspansiyon arızaları, havalı körükleri, tamir, bakım, revizyonu garantili şekilde yapmaktayız. Kargo ile şehir dışından gelen ürünlerimizi garantili şekilde tamir edip geri gönderebiliriz. Teknik destek için bizimle iletişime geçebilirsiniz.